Düşmanıma mı rüzgar vereceğim? Gerçekten yani ha? Güzel, tamam. İki kişi seni aynı anda mı geçsin? Tamam, iki kişi seni aynı anda geçsin o zaman. Madem öyle. Madem öyle o zaman böyle. Allah 20'a gittiler. <laughs> Evinde karısı ve çocuğu bekliyormuş arkadaşlar. Evinde karısı ve çocuğu bekliyormuş. Özel bilgi aldım içeriden. Güzel yarıştı. Çok güzel yarıştı. Yani o kadar kaza maza olmuş olmasına rağmen çok keyif aldım gerçekten. Bu Porsche Cup ne kadar güzelmiş ya. Bu Porsche Cup ne kadar güzelmiş abi. <laughs>